Bu hikaye Muhammed Said için yazıldı. Resimlendirildi. Tasarlandı. Seslendirildi. Videolaştırıldı. Basıldı. Güneşli bir sabah, Said uyandığında odasındaki legoların yerlerinin değiştiğini fark etti. Dün akşam yaptığı kale artık yoktu, yerine gizemli bir Lego yapboz bulmacası duruyordu. Merakla bulmacaya yaklaşan Said, parçaların arasında parlayan bir taş buldu. Taşın etrafındaki legoları birleştirmeye başladığında, birdenbire odayı bir ışık kapladı. Işık kaybolduğunda, Said kendini büyülü bir ormanda buldu. Etrafında rengarenk ağaçlar, uzaktan gelen kuş sesleri ve hafif bir sis vardı. Bu nasıl oldu, diye düşündü Said. Ormandaki yabancı bir ses onun dikkatini çekti. Sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Yürürken bir yandan da acaba buradan nasıl çıkabilirim diye düşünüyordu. Bir süre yürüdükten sonra bir su sesi duydu ve büyük bir şelaleye ulaştı. Şelalenin arkasında gizli bir mağara girişi vardı. Said, cesaretle mağaranın içine girdi. Mağaranın içi karanlık ve nemliydi. Said cebinden küçük bir fener çıkardı ve ışığın yardımıyla ilerlemeye başladı. Mağara duvarlarındaki renkli kristaller, fener ışığıyla parıldayarak ona yol gösteriyordu. Derinlerde, mağaranın sonunda bir kapı gördü. Kapıya yaklaştığında, kapının üzerinde eski bir yazıt fark etti. Lego ustasının kalbi yazıyordu. Merakla kapıyı itti. Kapı, gıcırdamadan açıldı ve Said, içeride büyük bir salonla karşılaştı. Salonda dev Lego yapıları vardı, şatolar, ejderhalar, ormanlar ve daha fazlası. Her biri hayret verici detaylara sahipti. Tam o sırada, bir Lego ejderha canlanarak Said'e doğru yavaşça yaklaştı. Said korktu ama ejderha ona zarar vermek yerine başını okşaması için eğdi. Ejderha, Said'e Lego parçaları arasında kaybolmuş bir harita gösterdi. Harita, gizli bir hazineye giden yolu gösteriyordu. Said, macerasının daha yeni başladığını anladı. Said, haritayı incelerken bir anda cep telefonunun çaldığını fark etti. Telefonun diğer ucunda arkadaşı Cihan vardı. "Said, neredesin? Seni her yerde arıyoruz," dedi Cihan endişeyle. Said durumu anlatmaya çalıştı ve Cihan'la buluşmak için dışarı çıktı. Mağara girişinde Cihan ve Bilal onu bekliyordu. Birlikte haritanın peşinden gitmeye karar verdiler.
Üç arkadaş, haritadaki işaretleri takip ederken, ansızın bir yere basan Said bir düğmeyi aktif etti ve yer altından büyük bir Lego labirent yükseldi. Labirenti aşmak zordu. Her bir yanlış adımda labirentin duvarları hareket ediyor ve yol daha da karmaşık bir hal alıyordu. Tam umutsuzluğa kapıldıkları bir anda, Said'in kedisi Gümüş peşlerinden gelerek labirentin çıkışını buldu. Gümüş'ün rehberliğinde labirentten çıkan arkadaşlar, haritada belirtilen gizli bahçeye vardılar. Bahçenin ortasında, ışıl ışıl parlayan bir Lego anahtar vardı. Anahtarın parlaklığı giderek arttı ve birdenbire yere bir kapı açıldı. Kapıdan aşağıya doğru merdivenler görünüyordu. Said, Cihan ve Bilal, merakla merdivenlerden aşağı indiler. Merdivenlerin sonunda büyük bir Lego şehri vardı. Şehirde Lego'dan yapılmış insanlar, hayvanlar ve hatta hareket eden araçlar bulunuyordu. Her şey o kadar renkli ve canlıydı ki, üç arkadaş büyülenmiş bir şekilde etraflarına bakındılar. Lego şehrinde dolaşırken, bir Lego adam yanlarına geldi ve onlara şehrin kralı tarafından düzenlenen bir yarışmaya davet etti. Yarışma, bir dizi zeka ve beceri oyunundan oluşuyordu. Said ve arkadaşları yarışmaya katıldılar. Her bir etapta farklı Lego yapıları inşa ettiler, bulmacalar çözdüler ve hızlı düşünme gerektiren görevleri tamamladılar. Yarışma boyunca birbirlerine yardım ettiler ve takım çalışmasının gücünü gösterdiler. Yarışmanın sonunda, kral onları özel bir ödülle ödüllendirdi, her birine, kendi hayal güçlerini sonsuz şekilde kullanmalarını sağlayacak sihirli Lego setleri verildi. Said ve arkadaşları bu ödüllerle gerçek dünyaya döndüler, artık kendi Lego maceralarını yaratabileceklerdi.